I love this game.
Havan ve roket! Siz nöbetçi kulelerini hedef alın. Olabildiğince kayıp verdirmemiz lazım, haydi.
Bu hallerinize bayılıyorum matmazel. Daha da yaklaşalım mı? He?
Kendimizi ateşe atmaya gerek yok. Daha yakından şansımız olmaz. Biraz hırpalayıp yok olacağız. Başka çare yok.
Çavuş! İşaretimle!
Emredersin komutanım.
Osman! Yerinizi muhafaza edin ulan! Komutanım! Sayıları çok az. Bitirelim işlerini.
Başka şansımız yok başçavuşum. Osman haklı. Yoksa sabaha kadar bunlarla oynamak zorunda kalacağız.
İyi de bu durdan vurdan anlamaz teğmenim ya. Tamam ulan. Osman çok dikkatli aslanım. Adamlar sökülür sökülmez geri. Emredersiniz komutanım.
Hadi çocuklar göz açtırtmayın. Hadi!
Ya ben 80 darbesi sonrası nasıl bir eylemsellik planı geliştirdim? Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Ya belki de ben herhangi bir eylemsellik planı geliştirmedim de bana öyle geliyor ha. He? Şimdi bu yazdıklarım da gelecek kuşaklara kalacağı için sanki geliştirmiş gibi yazsam daha iyi olur. He? He he. Öyle daha iyi olur ya. Öte yandan benim bu eylemsellik vurgusunu...
Çatışıyorlar Heval.
Ne diyorsun oğlum?
Jiyan ve yanındakiler Çeliktepe'yi basmışlar.
Senin adın ne Heval?
Azat.
Ya Azat kod adın ha. Öteki?
Seyfettin'dir Heval.
Seyfettin. Bak Seyfettin. İnsan aptallığının yani bir sınırı, bir hududu, bir marjı yoktur ha. Şimdi Jiyan 40 katırla 40 satır arasında kaldı. Şimdi orada kalsa asker onun canını okuyacak. Kandil'e dönse Kandil cezasını kesecek. Yani üçüncü bir seçeneği yok. Ya şimdi bu aptallık değil de nedir kardeşim?
Yani.
Teo peki onlarla beraber miymiş?
Bilmiyoruz Heval. Onu bilmiyoruz.
Hı. İnşallah ikisi de birden geberir de ben de rahat rahat anılarımı yazarım. Neyse tamam sen git. Herhangi bir haber alırsan bana uçur ha. Ya zaten diyalektik olarak geri gidiyoruz. Bir de gelip konsantrasyonumuzun içine yap. 80 darbesi sonrası gerek kamuoyu gerekse bütün devrimci güçler benim yaptığım bu büyük atılımı merakla beklerken vay Miro, vay Miro, ya sen ne misin kardeşim dediler. Ha hey, ha hey, ya ha hey olur hiç ya. Aha. Dediler.
Ne oluyor orada?
Sol taraftan geliyorlar. Dikkat edin. Sol tarafa destek verin. Teo, ben sol tarafa geçiyorum. Sen ateşi sürdür.
Emredersiniz matmazel.
Matmazel, sizi severim. Ama işimi biraz fazla severim. Ne yazık ki ölmeniz lazım. Haşhaşinler bir yılan gibi sessiz.
Beyler! Bu gece Taner'in hesabı kapanacak. Sakın göz açtırmayın. Hadi!
Göz açtırmıyorlar Jiyan. Gitmemiz lazım.
Teo! Bize destek lazım. Teo!
Ateş kesildi başçavuşum.
Osman çöktü tabii. Ulan midem ağzıma ya. Şular sağ salim bir gelseydiler hayırlısıyla.
Kimse vaziyetini bozmasın. Mevzinizden ayrılmayın. Tedbirli olun.
Sizle daha fazla uğraşamayacağım.
Metin!
Emret komutanım.
Çıkar şunları oradan.
Emredersin komutanım.
T ortalarda yok. Biz de gitmeliyiz Jiyan. Gitmemiz lazım.
Lanet herif. Teo sen mi? Sen mi? Teo!
Gitmemiz lazım Jiyan.
Gidiyoruz haydi.
Kımıldama. Sakın kımıldama.
Komutanım. Uğur Teğmen, takibat istemiyorum diyor.
Beyler, hadi gidip alalım şunları.
Komutanım kesin emir.
Poyraz, dönüyoruz.
Bir müfreze doğu tarafını emniyete alsın. 3 kişi silahlık ve mühimmat deposuna. Hadi, hadi acele edin.
Ulan nerede kaldı bunlar ya? Allah muhafaza ya. Ha, geldiler. Geldiler çok şükür.
Birkaç tanesi kaçtı komutanım.
Sabaha keşfe çıkarız Osman. Bundan fazlası gereksiz bir risk olurdu.
Bize bu gece uyku yok oğlum. Şuraları bir şekle sokalım. Hadi.
Ya beyler ben uykusuzluktan helak oldum dayı, bu nedir ya? Hayır bak Osmanlı'da, Selçuklular'da, Karahanlılar'da, Göktürkler'de, Üçoklar'da, Bozoklar'da, Ankara'da.
Ula oğlum amma uzattın. Ne kadar geri gittin? Sadede gel.
Onlar da mıntıka temizliği yapıyormuş lan.
Cahil cahil konuşmayın be ibişler. Onlarda bile böyle sınıf şeysi varmış ya. Allah Allah.
Ne sınıfı? Ana sınıfı mı?
Ulan eğitilebilir ayılar. Sınıf diyorum sınıf. Yani böyle gece dağılan karakolu ertesi sabah Fatih toplamıyormuş. Çaktınız mı köfteyi?
Kim topluyormuş peki Fatih Bey?
Sınıf işte, sınıf diyorum, anlatıyorum, sınıf işte topluyormuş.
Sınıf şimdi de var Fatih. Ama bizim farkımız biz karakoldayız. Her işi bizim yapmamız lazım. Karakolun mantığı bu.
Yani emmoğlu, toplamayak ne yapak? Ha? Viranede mi oturak?
Murat sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen böyle çavuş oldun anladın mı? İyice bozdun kendini ha. Harbi böyle bir sistem adamı oldun çıktın sen ya. Vay be. Ya biraz, ya azıcık empati yap be. Birazcık empati yap böyle Türkçe meali kendini benim yerime koy ya.
Kalk empati göreceksin. Kalk kalk. Kalk kalk kalk. Kovayı kalk kalk.
Hadi abiler boş durmayın.
Osman, takibat emri gelmedi aslanım. Öyle kendi kafamıza göre de şey edemeyiz ki ya. Allah Allah.
Komutanım, karşı mevziden kaçan 3 ya da 4 kişi. Onlar da muhtemelen yaralı. Mutlaka bir yere sığınmışlardır. Nefes almak isteyeceklerdir.
Öyle olsa bile bu daha geniş bir alanı taramamız anlamına geliyor Osman. Ben bu inisiyatifi alamam. Olmaz yani.
Neyse ya. Şurayı bir hale yola koyalım da. Şuranın haline bak.
E o zaman daha dönüşümlü bir şey yaparız başçavuşum. Ne olacak yani? Çocuklara da söyleyin biraz dinlensinler.